Evet arkadaşlar, bugün Berkay'la dağa gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Berkay?
Dağa gidiyoruz.
Ne yapacağız orada?
Senin bahsettiğin bir değirmen varmış. Yaklaşık bir milyon kere falan gittiğini söyledi. Oraya bir gideceğiz. Şu arkadaşlar.
Şu şekilde de manzaramız var yol üzerinde ve inekler geliyor. Ben inek sevmem, o yüzden yolumu değiştireceğim şimdi. Evet, bunlar İsviçre ineği mi Berkay?
Mor olsaydı belki. Tunan az önce ineklerle bir münakaşa yaşadın. Tunan az önce ineklerle bir münakaşa yaşadın. Daha detaylı anlatmak ister misin?
Ya inekler biraz böyle üstümüze üstümüze geldiler. Ben de çok sevmem inekleri. Biraz kaçtık gibi falan oldu. Videoyu da koymayı pek düşünmüyorum o kısmı. Neyse ki arkadaşımın çıktı. Öyle sonradan yolumuza devam ediyoruz şu an. Güzel manzaramız eşliğinde. Evet Berkay'cığım, bu taşıta ne diyorlar? <laughs>
Ani yakalandım. Ee, ona pat pat diyorlar. E, şu yolu bir çek istiyorsan. Biz buradan geçemeyiz diye düşünmüştük onu.
Evet, burası bayağı kayalıkların olduğu bir yer.
E, burada ben bayağı zarar göreceğini düşünmüştüm ama çok rahat bir şekilde geçti.
Ama
Teklemeden. Çok iyi bir araç.
işte e, bu yörelere uygun olarak dağ, tepe hepsini aşabilen bir araç.
Tunan, bu taşın oluşumunu bize anlatabilir misin acaba?
Evet, biraz da şimdi jeoloji, doğa yürüyüşümüzde. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz taşlar genelde buraların eskiden deniz olduğu anlamına geliyor. Bunlara e, tortul kayaçlar deniyor. Bunlar üst üste birikiyor. Sebebi de şu, e, deniz canlıların zamanla ölmesinden dolayı dibe çökmesiyle beraber, denizin yaptığı basınçla beraber kayalar e, kum ve o canlı kalıntılar üst üste sıkışıyor ve bu şekilde çizgi çizgi kayaları oluşturuyor. Bu da jeolojide gerçekten çok önemli bir detay. Buraların deniz olduğu anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, burada da kuşburnu bitkisi var. Ee, buralarda birçok yerde yetişiyor. Ee, bunlar kış aylarında özellikle çay yapımı için kullanılıyor. Gayet vitamin dolu bir bitki. Ve arkamızda da defne ağacı var. Ee, burada yöresel ismiyle talhan deniyor bunlara. Bunlardan e, sabun yapılıyor, e, yemeklere baharat olarak kullanılıyor. Özellikle kokusu çok güzel. Bunları tütsü olarak da kullananlar var. Mis gibi bir kokusu var. Evi gerçekten çok ferahlatıyor.
Evet arkadaşlar, şu an ilk değirmenimize gelmiş bulunmaktayız. Fakat burası sanırım yıllardır kullanılmıyor. Şu şekilde bir yapımız var.
Buraya gelmiş olabilirim.
Ee, şu gördüğünüz yukarıdaki taştan su geliyor. Dağdan bir yerden artık kaynağını bulmuşlarsa su değirmeni döndürüyor ve bu şekilde un üretiliyor. Burada en çok üretilen un hangisi Berkay?
Buğday.
Nasıl buğday?
Hı hı.
Mısır unu.
Okey. Aynı şey.
Evet arkadaşlar, burada bir tane e, göletimiz var. Yukarıdan gelen bir su var. Göletten de aşağı doğru bir su gidiyor bu şekilde. Bu su buradan devam ediyor ve az önce size gösterdiğimiz değirmene gidiyor. Oradan da un üretmek için kullanılıyor. Evet ve şimdi ikinci ve son olan değirmenimizdeyiz. Ee, en çok kullanılan değirmen burası. Şu şekilde buradan girişi var. Bakalım içeriden bir şey görebilecek miyiz? Evet, gözükmüyor maalesef. Burada bir çeşme daha var. Buradan bir yukarıya çıkalım. Sallanıyor yalnız.
Salonun çöküyor kanka direkt ya da bırak. İnandın yani. yani.
Yaparsın Berkay.
Evet arkadaşlar, burada da az önce size gösterdiğimiz derenin de dışında başka bir su kaynağı var. Su şuradan doğru gelip hemen buradaki değirmene doğru akıyor. Şu an size gösterirdik ama maalesef Karadeniz bölgesinde olduğumuz için ve kışları genelde yağmurlar olduğu için bu değirmen sadece kış aylarında faaliyete geçiyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi sadece kuru. Başka hiçbir şey yok. Bu hemen üzerinde oturduğum taşın altında da bazı yine değirmen için kanallar mevcut. Oradan da orada tekrardan aşağıya gidiyor. Şuraya da çekebilirsin Tunan.
Evet arkadaşlar, buradaki maceramızı tamamladık. Şu an geri dönüş yolundayız. Bakalım yolun geri kalanında bizi neler karşılayacak. Evet arkadaşlar, burası da e, Filyos'un en hakim tepelerinden biri. E, buradan Filyos manzarası, deniz ve gün batımı gözüküyor. Burası doğa yürüyüşü için gayet ideal bir yer. Mutlaka gelmeniz gerekiyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu an konuşuyor, bir şey yapmamız lazım diyor. Artık bana dönmen lazım. Yani bir şey demek istiyorum.
Yani olabilir böyle şeyler. Ara sıra ekleriz falan filan. Ne diyeyim? İşte burada da bir kararma koyayım mı sonuna?
Yok yok. Öyle bir yapabiliyorsun ya.